Bilgi sahibi olmayıp fikir sahibi olan insanların vekil olduğu bir yer oldu artık Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Kimdir Türkiye'nin toprak bütünlüğüne karşı çıkan? Bir entelektüel olan Ali Bizden mi? Bir gazeteci olan Ulaş Barış mı? BRT'nin yönetim kurulu başkanlığını da yapmış olan Aysu Basri mi? Kitapları olan Ahmet Cavit An mı? Kimdir? Bu KKTC Meclisi'nde milletvekilliği yapmış, Mağusa İnisiyatifi'nin başında olan çok nitelikli bir doktor olan Okan Dağlı mı? Ağzınızdan çıkanı kulağınız duyacak Zorlu Bey. Kendinize gelin. Bir insan, memleketin vekili seçilmiş bir insan kendi yurttaşına bu kadar mı düşman olur yahu Allah aşkına? Bu kadar mı düşman olur? Bu insanların Türkiye'ye alınmama nedeni Kıbrıs'ta federal çözümü savunuyor olmalarıdır. Bu insanların Türkiye'ye alınmıyor olmalarının nedeni bu ülkede adalet, barış ve demokrasiyi savunuyor olmalarıdır. Bu insanlar eli kalem tutan insanlar. Yani kitap yazan, makalelerini okuduğumuz insanlar aynı zamanda. Evrim Hıncal en son alınmayanlardan bir tanesi. Evrim Hıncal'ın kaç tane post yazdığını gördünüz ya Allah aşkına? Kaldı ki ifade özgürlüğü bizim anayasamız tarafından güvence altına alınmıştır. İnsanlar düşünmekte, konuşmakta serbesttir. Eğer birine hakaret etmiyorsa çıkarın, madem ki buraya gelip bu kürsüden bunu söyleme cüreti gösterdiniz, çıkarın ve herhangi bir hakaret gösterin. Kaç tane isim saydık. Yani sizi utanmayı becerseniz utanmaya davet edeceğim ama ben utanıyorum ya sizin adınıza. Ben utanıyorum. Bu insanların adını ağzınıza alırken
Utanma kelimesini iade ediyorum kendisine. Kendisi utansın.
bir de böyle
İşgalci diyen kendisidir. Türk ordusuna işgalci diyen kendisidir.
Zorlu Bey, sanırım ağır demans ya da Alzheimer konusunda doktora görünmeniz gerekiyor.
Ya Doğuş Hanım, genel kurula hitap edelim.
Yani benim şimdiye kadar bu
Milletvekili utanması
Evet.
ülkeden işgal diye hiç bahsettiğim olmamıştır.
kendisidir.
Ben bir sosyoloğum ve doktoralı bir sosyoloğum. Kolonizasyon tartışırım bunu seninle. Ama o konuda maalesef yeterli bilgiye sahip değilsin. Senin bildiğin tek şey devletin parasıyla bayrak, rozet ve bilmem ne dağıtmaktır. Bütün makamları da bunun için istiyorsun.
Almadı.
Utanma, utanma dediğim şey de budur.
Ben devletin parasıyla hiç rozet almadım.
Bakın be arkadaşlar, kim bu kürsüye çıkıp da vatan, millet, Sakarya edebiyatı yapıyorsa arkasında mutlaka bir hırsızlık çıkıyor ya.
Hiç bayrak almadım. Yalan. Devletin parasıyla ben rozet alıp bayrak alıp dağıtmadım.
Mutlaka bir hırsızlık çıkıyor. Toplum da bunları görüyor.
Hayal
Toplum da bunları görüyor. Niye müdahale etmiyorsunuz Zorlu Bey'e? Orada Sami Bey soru sorarken müdahale ediyorsunuz da Ziya Bey.
Ediyorum Doğuş Bey.
Zorlu Bey, sen ağzından çıkanı kulağın duyacak.
konuşmanda bak
İnsanları burada töhmet altında bırakmayacaksın.
Arkadaşlar, Doğuş Hanım'dan sonra Zorlu Bey isterseniz hitap edebilirsiniz.
Utanacaksın. Evet, çünkü utanması gereken birisi. Utanması gereken birisi sen.
sen bu meclisin içinde sen
Evet.
Ya yürü git.
Türk ordusuna tecavüz ama Allah için olsun.
Evet. Arkadaşlar. Zorlu Bey, isterseniz cevap verebilirsiniz. Doğuş Hanım bitirsin.
Bütün konuşmalarımız bu mecliste kayıt altındadır. Ve tutanaklarda da vardır. Ha, eğer bir kişinin zeka seviyesi ya da bilgi seviyesi yapılan konuşmaları anlamaya yetmiyorsa o bizim mesuliyetimiz değil. O bizim mesuliyetimiz değil. Dolayısıyla sizin seviyenize inip sizinle muhatap olmak bana zaten zul geliyor. Kusura bakmayın, hasbelkader aynı mecliste bulunduğumuz için muhatap oluyoruz. Ben burada töhmet altında bırakıp hedef gösterdiğiniz insanlarla ilgili sizin buna haddiniz yoktur demek için çıktım. Haddin değildir senin Zorlu Töre. Haddin değildir senin Zorlu Töre. Tamam? Kapat çeneni. Kapat çeneni de fazlalık oldun. Fazlalık, tamam? Boşuna söz enflasyonu. Ya yürü git.
Evet arkadaşlar ya.
Hamaset, hamaset, başka da bir şey yok.
Evet.
Hamaset, başka da bir şey bilmiyor çünkü.
Evet.
Başka da bir şey bilmiyor. Ve arkadaşlar, yani Allah aşkına senelerdir provokasyon yaparak milletvekili olan bir adam. Kurtulun artık ya bu gayri modern, gayri modern. Yani artık anlatabildiğim akla aykırı.
Evet. Genel kurula hitap edelim.
Akla aykırı. Bilgi sahibi olmayıp fikir sahibi olan insanların vekil olduğu bir yer oldu artık Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti. Kimdir Türkiye'nin toprak bütünlüğüne karşı çıkan bir entelektüel olan Ali Bizden mi? Bir gazeteci olan Ulaş Barış mı? BRT'nin yönetim kurulu başkanlığını da yapmış olan Aysu Basri mi? Kitapları olan Ahmet Cavit An mı? Kimdir? Bu KKTC Meclisi'nde milletvekilliği yapmış, Mağusa İnisiyatifi'nin başında olan çok nitelikli bir doktor olan Okan Dağlı mı? Ağzınızdan çıkanı kulağınız duyacak Zorlu Bey. Kendinize gelin. Bir insan, memleketin vekili seçilmiş bir insan kendi yurttaşına bu kadar mı düşman olur yahu Allah aşkına? Bu kadar mı düşman olur? Bu insanların Türkiye'ye alınmama nedeni Kıbrıs'ta federal çözümü savunuyor olmalarıdır. Bu insanların Türkiye'ye alınmıyor olmalarının nedeni bu ülkede adalet, barış ve demokrasiyi savunuyor olmalarıdır. Bu insanlar eli kalem tutan insanlar. Yani kitap yazan, makalelerini okuduğumuz insanlar aynı zamanda. Evrim Hıncal en son alınmayanlardan bir tanesi. Evrim Hıncal'ın kaç tane post yazdığını gördünüz ya Allah aşkına? Kaldı ki ifade özgürlüğü bizim anayasamız tarafından güvence altına alınmıştır. İnsanlar düşünmekte, konuşmakta serbesttir. Eğer birine hakaret etmiyorsa çıkarın, madem ki buraya gelip bu kürsüden bunu söyleme cüreti gösterdiniz, çıkarın ve herhangi bir hakaret gösterin. Kaç tane isim saydık. Yani sizi Utanmayı becerseniz utanmaya davet edeceğim ama ben utanıyorum ya sizin adınıza. Ben utanıyorum. Bu insanların adını ağzınıza alırken
Utanma kelimesini iade ediyorum kendisine. Kendisi utansın.
bir de böyle.
İşgalci diyen kendisidir. Türk ordusuna işgalci diyen kendisidir.
Tam Zorlu Bey.
Zorlu Bey, sanırım ağır demans ya da Alzheimer konusunda doktora görünmeniz gerekiyor.
Ya Doğuş Hanım, genel kurula hitap edelim.
Yani benim şimdiye kadar bu
Milletvekili, milletvekili utanmaz
Evet.
ülkeden işgal diye hiç bahsettiğim olmamıştır.
kendisidir.
Ben bir sosyoloğum ve doktoralı bir sosyoloğum. Kolonizasyon tartışırım bunu seninle. Ama o konuda maalesef yeterli bilgiye sahip değilsin. Senin bildiğin tek şey devletin parasıyla bayrak, rozet ve bilmem ne dağıtmaktır. Bütün makamları da bunun için istiyorsun.
Almadı.
Utanma, utanma dediğim şey de budur.
Ben devletin parasıyla hiç rozet almadım.
Bakın be arkadaşlar, kim bu kürsüye çıkıp da vatan, millet, Sakarya edebiyatı yapıyorsa arkasında mutlaka bir hırsızlık çıkıyor ya.
Hiç bayrak almadım. Yalan. Devletin parasıyla ben rozet alıp bayrak alıp dağıtmadım.
Mutlaka bir hırsızlık çıkıyor. Toplum da bunları görüyor.
Hayal.
Toplum da bunları görüyor. Niye müdahale etmiyorsunuz Zorlu Bey'e? Orada Sami Bey soru sorarken müdahale ediyorsunuz da Ziya Bey.
Ediyorum Doğuş Bey.
Zorlu Bey, sen ağzından çıkanı kulağın duyacak.
Konuşmanda bak hakaret vardır işte.
İnsanları burada töhmet altında bırakmayacaksın.
Hakaret vardır, yalan var.
Arkadaşlar, Doğuş Hanım'dan sonra Zorlu Bey istersen hitap edebilirsiniz.
Utanacaksın. Evet, çünkü utanması gereken birisi. Utanması gereken birisi sen.
Sen bu meclisin içinde sen
Evet.
Ya yürü git.
Türk ordusuna tecavüzcülük yapar.
Evet.
Baskın yaptın.
Allah için olsun.
Zorlu Bey isterseniz cevap verebilirsiniz. Doğuş Hanım bitirsin.
Bütün konuşmalarımız bu mecliste kayıt altındadır. Ve tutanaklarda da vardır. Ha, eğer bir kişinin zeka seviyesi ya da bilgi seviyesi yapılan konuşmaları anlamaya yetmiyorsa o bizim mesuliyetimiz değil. O bizim mesuliyetimiz değil. Dolayısıyla sizin seviyenize inip sizinle muhatap olmak bana zaten zul geliyor. Kusura bakmayın, hasbelkader aynı mecliste bulunduğumuz için muhatap oluyoruz. Ben burada töhmet altında bırakıp hedef gösterdiğiniz insanlarla ilgili sizin buna haddiniz yoktur demek için çıktım. Haddin değildir senin Zorlu Töre.
Sen hadsizsin.
Haddin değildir senin Zorlu Töre.
Sen hadsiz bir milletvekilisin.
Tamam? Kapat çeneni. Kapat çeneni de fazlalık oldun.
Türkiye'yi de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne de Türk ordusuna da Türk Mukavemet Teşkilatı'na da hakaret yapan
Fazlalık, tamam? Boşuna söz enflasyonu. Ya yürü git.
Evet arkadaşlar ya.
Vallahi billahi. Hamaset, hamaset, başka da bir şey yok.
Evet.
öylesin.
Hamaset, başka da bir şey bilmiyor çünkü.
Evet.
Başka da bir şey bilmiyor. Be arkadaşlar, be arkadaşlar, yani Allah aşkına senelerdir provokasyon yaparak milletvekili olan bir adam.
Bu meclis kendi şeyini görürsün. Provoka değildir benim sözlerim.
Kurtulun artık ya bu gayri
Evet.
Benim sözlerim provoka değildir.
modern, gayri modern.